Boluspor yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Kırmızı Beyazlar hazırlık karşılaşmasında Balıkesirspor ile karşı karşıya geldi. İlk yarısı sıfır sıfır sona eren karşılaşmanın ikinci yarısında atılan karşılıklı gollerle mücadele bir bir sona erdi. iki bin on beş iki bin on altı futbol sezonu hazırlıklarına kendi tesislerinde devam eden Kırmızı Beyazlılar Balıkesirspor ile hazırlık karşılaşmasında karşı karşıya geldi. Boluspor'un teknik direktörü Özcan Bizati Balıkesirspor karşısına Erdi Yokuşlu, Emrecan, Luis Enrique, Umut, Fatih Turan, Emrullah, Enis Kahraman, Ahmet, Kemal Atıcı, Omar Kosoko, Jonathan Rice on bir ile çıktı. İlk yarıda her iki takım da karşılıklı kalede etkili olamadılar. Boluspor özellikle duran toplarda rakip kalede gol arayan taraf oldu. İlk yarıda her iki takımın da istediği golü bulamayınca ilk kırk beş dakika sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıda her iki takım da birçok oyuncu değişikliğine gitti. Boluspor'da ikinci yarıda oyuna giren ve denemek üzere kampa katılan Kingsley karşılaşmanın kırk sekizinci dakikasında Boluspor'u bir sıfır öne geçiren golü kaydetti. Bu dakikadan sonra Kırmızı Beyazlılar oyunun sonuna kadar Balıkesirspor'a üstünlüğünü kabul ettirdi. Oyunun son bölümlerine girildiğinde ani gelişen Balıkesirspor atağında Boluspor defansının bir anlık hatasını iyi değerlendiren Eray Ataseven seksen beşinci dakikada takımının beraberlik sayısını e, attı. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Boluspor Balıkesirspor ile bir bir berabere kaldı.